Alanında dünyanın ikinci, Avrasya'nın en büyüğü unvanına sahip Uluslararası ibaktech Fuarı. 24-27 Nisan tarihleri arasında unlu mamuller endüstrisi, çikolata, dondurma, tatlı üreticileri ve HORECA sektörü profesyonellerini 14. kez bir araya getirmek üzere yoğun katılımla kapılarını açtı. Bizler de düzenlenen fuarda Messe Stuttgart Ares Fuarcılık Genel Müdürü Ufuk Altıntop'la bir araya gelerek keyifli bir röportaj gerçekleştirdik.
Bildiğiniz gibi ibaktech dünyanın şu anda en büyük ikinci fuarı. 4 milyar euro bir iş hacmi hedefliyoruz. Toplamda 328 katılımcımız var. Bizim şu anda portföyümüzdeki fuarlara baktığımız zaman hem Almanya'daki hem de Türkiye'deki fuarlarımıza baktığımız zaman en zevkli olan fuarımız ibaktech.
Ufuk Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ufuk Altıntop, Messe Stuttgart Ares Fuarcılık Genel Müdürüyüm. Bilindiği gibi Almanya'nın her eyaletinde bir fuar şirketi var ve Baden-Württemberg eyaletininki de Messe Stuttgart. 2011 senesinde ilk ortaklığını burada kuruyor şirket olarak, Messe Stuttgart Ares olarak. Ben de 2017 senesinden beri şirketin genel müdürü olarak görevime devam ediyorum. Daha önce de Hannover Fuarcılık'ta çalışıyorduk. 15 sene kadar da orada beraber çalıştık.
Messe Stuttgart olarak önemli fuarlar icra ediyorsunuz. Messe Stuttgart'ı sizlerden daha detaylı öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Bilindiği gibi aslında fuar sektöründe düzenlenen fuarlarda 3 kategori mevcut. Birisi global fuar, diğeri uluslararası, diğeri de ulusal fuar. Aslında birçok ülkede ulusal fuarların olduğunu görüyoruz. Sadece o ülkeyi ilgilendiriyor. Uluslararası fuarlar ise hem o ülkeyi hem de çevresindeki ülkeleri ilgilendiren fuarlar. Global fuarlar ise yaklaşık en az 100 ülkeden ziyaretçinin geldiği fuarlar olarak nitelendirebiliriz. Bu parametre göz önüne alındığı zaman ibaktech fuarı 2 sene önce organize edildiği zaman 115 ülkeden ziyaretçi ağırlamıştı. Ve şu anda hedefimiz bunu daha da fazla arttırmak. 100'ün üzerinde olan aslında her ülke sayısı o fuar için global manada olduğunun göstergesidir. Dolayısıyla biz de ibaktech fuarını 115 ülkeden ziyaretçi ağırlamış bir organizatör olarak daha da üst çıtalara çıkarmak için çabalıyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi ibaktech dünyanın şu anda en büyük ikinci fuarı.
Bugün açılışını gerçekleştirdiğiniz ibaktech fuarının detaylarını bir de sizlerden alalım. Fuarınızı bu yıl kaç holde düzenliyorsunuz?
Evet, geçen yaptığımız fuarla karşılaştıracak olursak bir hol ilave ettik. Şu anda net olarak 30 bin metrekareyi geçmiş bulunmaktayız. Brüt olarak baktığımız zaman da 60 bin metrekarelik bir alanda düzenliyoruz bildiğiniz gibi fuarımızda. Toplamda 328 katılımcımız var. Bunlar stand sayısı. Tabii marka bazında baktığınız zaman da 500'ün üzerinde markaya ev sahipliği yapıyoruz.
Bizim fuarımızın bir başka güzel tarafı da şu, daha önceki fuarlarımızda da bunu yaşadık. %90'ın üzerinde tekrar memnun ve gelen müşteri. Dolayısıyla ibaktech şu anda rakipsiz bir fuar ve çok verimli geçen bir fuar katılımcılarımız için. Çok şükür ki onlar çok memnunlar ve her yaptığımız fuarda, ki bu 14. kere yapıyoruz, bize tekrar katılıyorlar ve biz de onları mutlu etmek için en doğru, en güzel fuarı yapmaya çalışıyoruz. En verimli ziyaretçi getirmeye çalışıyoruz.
Düzenlenen fuardan beklediğiniz bir iş hacmi var mı? Ulaşmak istediğiniz rakam nedir?
Tabii ki. Biz her fuarımızda anket düzenliyoruz ve gelen ziyaretçilere şunu soruyoruz. Diyoruz ki buraya geldiğiniz zaman yatırım yapmak istiyorsunuz. Bunun bize ölçeğini bildirebilir misiniz? Ve anketlerimizde bu ölçekleri bildiriyoruz, soruyoruz. Mesela 50 bin euronun üzerinde, 100 bin euronun üzerinde yatırım yapmak isteyen ziyaretçiler ve biz bunları bilimsel olarak hesapladığımızda bu fuar için söylüyoruz. 4 milyar euro bir iş hacmi hedefliyoruz. Katılımcılarımızdan ve ziyaretçilerimizden aldığımız geri dönüş, geri bildirimler sonucunda bu rakama ulaşmış vaziyetteyiz.
Fuarda hangi sektör gruplarına yer veriyorsunuz?
Aslında şu anda en zevkli fuar yapıyoruz diyebilirim. Çünkü bildiğiniz gibi hepimiz ekmek deyince pasta makineleri, yani bunların aslında ürün bazında da var, teknoloji bazında da var. Aynı zamanda çikolata, dondurma. Dolayısıyla bunları hem teknolojik olarak bakabiliyoruz, katılımcılarımız bunları standlarında sergiliyorlar. Aynı zamanda tadına da bakabiliyoruz. Bu tabii apayrı bir güzel bir şey. Dolayısıyla bizim şu anda portföyümüzdeki fuarlara baktığımız zaman hem Almanya'daki hem de Türkiye'deki fuarlarımıza baktığımız zaman en zevkli olan fuarımız ibaktech.
Yakın zamanda gerçekleştireceğiniz TÜDBAK fuarınızla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. Bildiğiniz gibi az önce belirttiğimiz ürün gruplarında Almanya ve Türkiye benzer nüfusa sahip olarak tüketimi yüksek olan ülkelerden ve az önce de bahsettiğimiz gibi ibaktech Türkiye'de şu anda bu konuyla ilgili tek fuar. Ancak Almanya'da iki fuar var. Bir tanesi İBA fuarı, diğeri de Südback. İBA'nın olmadığı senelerde biz Südback fuarını organize ediyoruz Almanya'da ve bu sene Ekim tarihinde olacak. Ziyaretçi olarak da özellikle Avrupa'daki Almanca konuşan ülkeler, başta olmak üzere Almanya, İsviçre, Avusturya ve diğer ülkelerden ziyaretçi çekiyor. Dolayısıyla eğer o pazarlara ilgi duyuyorsa katılımcılar da fuara katılmalarını tavsiye ediyoruz. Bu sene aynı zamanda ve gelecek sene de aynı tarihlerde olacak. İlgilenen tüm ziyaretçilerimizi oraya da bekliyoruz.
Ekmek ve pasta makinelerinden çikolata ve üretim teknolojilerine, ambalaj makinelerinden dekor malzemeleri, fırın pastane ekipmanları, pişiriciler, içecek makine ve ekipmanları gibi tüm sektörleri tek çatı altında bir araya getiren ibaktech Fuarı gıda sektörünün nabzını tuttu. Fuarda bizlerle bir araya gelerek detayları aktaran Ufuk Bey'e teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyoruz.